Evet, herkese merhabalar sevgili Fanatik Fenerli izleyicileri. Büyükşehir Belediye Erzurumspor Fenerbahçe maçı sona erdi. Fenerbahçe Erzurumspor'u 3-0 mağlup etti arkadaşlar. Goller Mert Hakan, Pelkas ve Sinan Gümüş'ten geldi arkadaşlar. İlk yarı durgun geçen maçta ikinci yarı Fenerbahçe bir patlama yaptı. Gerçekten ikinci yarı güzel bir maç izledik. Fenerbahçe istese gerçekten 6-7 gol atabilirdi. 8 gol bile atabilirdi bu maçta. Gayet akışkan oynadı. Sonradan giren oyuncular da hiç sırıtmadılar. Özellikle Valencia zaten bildiğiniz gibi çok iyi bir futbolcu. Valencia girdikten sonra daha da bir kuvvetlendi takım. Ferdi ile çok önemli bir pozisyonumuz vardı. Ferdi ile bir gol kaçırdık. Yani %100'lük bir golü Ferdi avuta attı maalesef. Arkadaşlar. Fenerbahçe Erzurumspor engelini de aşmış oldu şampiyonlukta. Puanımızı 35'e yükselttik arkadaşlar. Beşiktaş'la aynı durumdayız. Sadece Beşiktaş 18 averajla lider durumda. Beşiktaş'ın dünkü maçta ki hakem hataları olmasaydı Beşiktaş muhtemelen yenilecekti. Çünkü net bir penaltısı Hatayspor'un verilmedi arkadaşlar. Net bir penaltı bakın. Yine hakem kim diye sorarsanız Ali Palabıyık arkadaşlar. Ali Palabıyık Denizli maçını katleden, Denizli Spor Fenerbahçe maçını katleden Ali Palabıyık hala sahalarda zaten gördüğüme inanamıyorum. Dünkü maçı da katletti ve Beşiktaş'ın bir puan almasına sebep oldu diye yorumluyorum ben. Çünkü Hatayspor gerçekten güzel oynadı. Yani net penaltı, net. Net. Hataysporlu oyuncu tam şut çekecekken kalçayı koyuyor. Beşiktaş'ın defans oyuncusu hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Kalçayı yandan bir koyuyor ki tam şut çekerken adam dağılıyor yani. Net penaltı ama hakem vermedi maalesef. Arkadaşlar. Neyse biz maçımıza dönelim. Fenerbahçe Erzurumspor'u 3-0 mağlup etti. Güzel bir galibiyet aldık. Maçta gördüğüm kadarıyla Mert Hakan için attığı gol bir moral oldu. 45 artıda geldi ilk golümüz. Mert Hakan'a Pelkas'ın bir asisti var. Organize bir atağımız var. Nazım Sangare ile girişti sağdan. Nazım Sangare çevirdi. Ceza sahasına Pelkas'a. Pelkas bir çalım tam vuruş yapacaktı ki gol atamayacağını anlayınca geriye çıkarıyor. Mert Hakan'a veriyor. Mert Hakan'ın zaten tek bir vuruş hakkı vardı. Onu da güzel bir şekilde değerlendirdi ve golünü yaptı. 1-0 perdeyi açtı arkadaşlar. İkinci yarıda da bu sefer Mert Hakan'ın, evet, Mert Hakan'ın asistiyle sol çaprazdan Pelkas kalecinin dibinden çok güzel Alex Vari bir plase bıraktı. Kaleciyi çaresiz bir şekilde. Gerçekten gün geçtikçe Pelkas kendini geliştiriyor arkadaşlar. Yani Alex gibi olma yolunda ilerliyor sanki, yine de büyütmeyelim ama gerçekten gol vuruşları, son vuruşları çok güzel. Pasları, oyun hırsı, oyunu bırakmıyor. Müthiş bir futbolcu olma yolunda ilerliyor şu anda Fenerbahçe'de. Yaşı da genç. Bildiğim kadarıyla 26 falan olması lazım Pelkas'ın. Bir yanlışım varsa düzeltirsiniz arkadaşlar. Ozan Tufan da fena değildi. Pek gözükmese de yine de maçta ortalamaydı. Yani ortalamanın üstünde oynamadı. Valencia iyiydi. Mert Hakan zaten golün moraliyle gayet güzel oynadı. Geçen hafta Alanyaspor'a gol atan Sinan Gümüş yine golünü attı. Güzel bir kafa golü attı, ağlara bıraktı arkadaşlar Erzurumspor'a. İnşallah bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şampiyonluk yolunda adım adım ilerliyoruz. Adım adım gidiyoruz. Bazı sıkıntılar var tabii ki. Maçtan sonra Ali Koç açıklamalarda bulundu. Belki dinlemişsinizdir. Haberiniz yoksa da açın izleyin arkadaşlar. Beyin Spor'a hodri meydan dedi Ali Koç. Beyin Spor, bizi karşınıza almayın. Gerçekten sonuçları bu sefer ağır olur dedi. Neden dedi bunu diye sorarsanız dünkü Konyaspor maçıyla alakalı. Dünkü Konyaspor maçında Fenerbahçe'ye küfürlü olan tezahüratları verdi Beyin Spor. Fenerbahçe'ye daha önceden yapılmış kayıtlı küfürlü olan tezahüratları Konya maçında verdi ve bizim maçımız bile değil, alakasız yani bir maçta böyle bir şey yaptı Beyin Spor. Ali Koç da artık bardağı taşıran son damla oldu bu. Sizi uyarıyorum. Büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırsınız. Büyük bir boykot yaparız. Buradan taraftara çağrı yaparız. Büyük bir boykotla karşı karşıya kalırsınız. Buradan size söylüyorum. En ufak bir şey olursa gözümüz üstünüzde, biz bu boykotu yaparız. Gerekirse yani şunu demek istiyor. Bütün şeyi iptal ederiz. Havuzdan da çıkarız. Bütün taraftarların üyeliklerini iptal ettiririz gerekirse. Büyük bir darbe vururuz. Bakın bize bunu yaptırmayın dedi. Hodri meydan diye açıklamasını yaptı Ali Koç arkadaşlar. Evet, ben de diyorum yani Beyin Spor zaten haftalardır lig başladığından beri bir tuhaflık var. Fenerbahçe'nin gol atıyor, pozisyonu gösterilmiyor. Fenerbahçe gol atıyor, bir önceki faul bilmem ne gösteriliyor. Ya gol atılmış, gol pozisyonunu göster bir daha tekrarını. Normali budur. Fenerbahçe'nin bazı maçlar var. İşte penaltı oluyor. Esas en önemli penaltı olduğu belli olan açıdan gösterilmiyor. Bu gösterilmediği için Taraftarlar saf değil. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Herkes görüyor. beIN Spor'un da artık ben miadının doldurduğuna inanıyorum. Bir an önce başka bir Süper Lig'in ve federasyonun başka bir platformla, kanalla anlaşması lazım. Acun bunu yapabilir diye düşünüyorum. Acun Ilıcalı TV8'de TV8 8 Spor diye bir kanal kurabilir. Eksen'i kurdu. Film ve dizi için işte stand-up gösterileri falan yayınlanıyor şu anda. Neden olmasın? Olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Evet. Puan durumu şu anda 35 Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'la aynı sıradayız. Galatasaray 30 puanda arkadaşlar. Ve gelelim transfere. Biliyorsunuz Mesut Özil'in %99 Fenerbahçe'ye geleceği belli. Zaten Mesut Özil'in abisi sosyal medyadan biz bir göz kırpma işareti yaparak Fenerbahçe amblemini paylaştı, logosunu. Zaten buradan anlıyoruz ki Fenerbahçe'ye geldiğini Mesut Özil'in. Bazıları gelmiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyor ama bu kadar yalan söyleyemez medya. Tamam, yalan söylenir de bu kadar da söyleyemezler yani. Mesut'un geleceği kesin ama ne zaman gelir bilmiyorum. Fakat Mesut geldikten sonra Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un büyük bir tören yapacağını öğrendim. Statta. Pandemi şartlarında ne kadar iyi olabilirse o şekilde güzel bir tören planlanıyor Fenerbahçe Mesut Özil için. Yani taraftar olacak anladığım kadarıyla, taraftarlar gelecek bu törene, Mesut Özil'in imza törenine. Tabii ki mesafeli gelecekler. Virüs dolayısıyla, pandemi nedeniyle mesafeli bir şekilde taraftarlar stada girebilirler. Bu şekilde ben bir tören olacağını düşünüyorum. İnşallah Mesut Özil de gelir ve olumsuz düşünenlerin düşüncelerini boşa çıkarır arkadaşlar. Fenerbahçe'mize faydalı olur. Zaten Fenerbahçe geçmişten beri yıldız transferine alışık. Biz yıldız transferine alışığız. Yıldız topçular Fenerbahçe'de oynar genelde. Geçmiş zamanlarda biliyorsunuz zaten Roberto Carlos Fenerbahçe'de oynadı. Kejman Fenerbahçe'de oynadı. Yani bir sürü oyuncu yani size sayabileceğim. İnşallah yine bundan sonra da eskisi gibi yıldız topçularla oynarız ve başarılar elde ederiz. Şampiyon oluruz. Şampiyonlar Ligi'ne gideriz arkadaşlar. Ve takımdan ayrılacak isimler var.
Kemal Ademi'nin Kayserispor'a gideceği, kiralık verileceği konuşuluyor. Kemal Ademi var, Lemos var. Lemos'un da takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Kiralık ya da tabii ki bonservisiyle birisi almak isterse onlara da verilmek isteniyor. Kemal Ademi bekleneni karşılayamadı. Frey'den bile Kemal Ademi şu anda geride gördüğüm kadarıyla. Lemos zaten ondan stoper olmaz. Çünkü karşıda rakip varken, top varken geri kaçan adamdan stoper olmaz arkadaşlar. Bunları tabii ki gözden çıkardı Fenerbahçe. 18 transfer yaptı. İlla ki 2 tane, 3 tane çürük elma olacak içinde. Bunlardan biri de Kemal Ademi ve Lemos oldu. Tisserand bile öyle mükemmel bir stoper değil, bakmayın yani. İyi tabii ki Lemos'tan iyi ama bir Serdar gibi bile değil mesela, düşünün. Fenerbahçe'ye Şikirtel gibi, eski Kayer gibi bir oyuncu lazım. Bu arada Sokratis geliyor dedik, görüşülüyor dedik fakat Sokratis'in şu anda başka bir takıma gitme ihtimali yükselmiş. O yüzden dolayı Fenerbahçe defansa muhakkak stoper alacak. Fakat başka adaylara bakıyor Fenerbahçe. Emre Belözoğlu bu konuda zaten işin başında araştırıyor arkadaşlar. Devre arasında da en az 2 transfer gelecek. Biri Mesut Özil, biri stoper. Alabilirlerse bir de santrafor bakıyorlar. Cisse'yi bile kiralamak istiyor Fenerbahçe. Elindeki bazı oyuncuları hani transfer yapabilmesi için, forvet alabilmesi için bu oyuncuları, Cisse'yi, Samatta'yı bile kiralamayı düşünüyorlar. Bu şekilde bilgiler var. İnşallah hayırlı olur hepimiz için, Fenerbahçe için arkadaşlar. Evet, lütfen sizden rica ediyorum sevgili Fenerbahçe taraftarları. Lütfen kanalıma abone olun ve beğenin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Beni dinlediğiniz için sizlere tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.